Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin otuz bir Ekim'den altı Kasım tarihine kadar geçerli olan büyük indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirim ziline basıp tümünü işaretlerseniz tüm videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Doktor Oetker'in dondurulmuş karışık pizzası yirmi iki doksan beşten on sekiz kırk beşe düşüyor. Yöremce'nin yaprak kırmızısı mercimeği iki buçuk kiloluk yirmi dört doksan fiyatından on dokuz doksana düşüyor. Seyidoğlu'nun tayini bir kiloluk yirmi altı yetmiş beşlik fiyattan on dokuz doksan beşe düşüyor. Arkadaşlar bu arada belirtelim, tahmin değil gerçek katalogdur. Resmi sitelerden alınarak sizlere sunulmaktadır. Devam edelim. Yörük sütün yoğurdu iki kiloluk on bir kırk beşten dokuz kırk beşe düşüyor. Eker'in yoğurdu bu da iki kiloluk on bir doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor. Kebir markasının yoğurdu bu da bir buçuk kiloluk dokuz doksan beşten sekiz yirmi beşe düşüyor. Peynes markasının lor peyniri yarım kiloluk dört buçuk liradan üç buçuk liraya düşmüş. Piliç kokteyl sosis yarım kiloluk bu da beş doksan beşten dört doksan beşe düşmüş. Piliç kokteyl sosis dört yüz elli gramlık Lezita markasından beş otuz beşten dört kırk beşe düşmüş. Çerezya'nın Dakato çekirdeği iki yüz elli gramlık altı doksan beşten beş kırk beşe düşmüş. Didi'nin aromalı soğuk çay çeşitleri şeftali ve bergamot olarak dört yetmiş beşten üç seksene düşmüş. Eti Burçak Sultani üzümlü bisküvi altı yirmi beşten dört doksan beşe düşmüş. Fairy'nin hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü. İçinde elli tane tablet var. elli bir doksandan otuz dokuz doksana düşüyor. Burada oldukça büyük bir indirim var. Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir sekiz yüz gramlık yirmi dokuz yetmiş beşten yirmi iki doksan beşe düşüyor. Arkadaşlar bu arada belirtelim, sizlere daha kaliteli videolar sunmak için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri belirtebilirsiniz. Başka hangi marketlerin kataloglarında istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Devam edelim. Bozbey'in tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir çeşitleri. Her biri üç yüz elli gramlık. Adet fiyatı on üç doksan beşe düşmüş. Karlıdağ tereyağı dört yüz elli gramlık elli üç doksan beşten kırk beş doksan beşe düşüyor. Murat Bey burgu peynir iki yüz elli gramlık on üç doksan beş fiyatından on doksan beş fiyatına düşmüş. Tarabya'nın hellim peyniri iki yüz elli gramlık on doksan beşten sekiz doksan beşe düşmüş. Piliç dilimli sucuk dört yüz gramlık yedi kırk beşten altı yirmi beşe düşmüş.
Pınar ve Torku'nun yarım yağlı sütleri bir litrelik. Her birinin adet fiyatı da dört yetmiş beşten üç doksan beşe düşmüş. Yumurta altılı M boy dört doksan beşten dört on beş fiyatına düşüyor. Dana kavurma iki yüz elli gramlık Torku'nun burada gördüğünüz ama ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebilir. yirmi bir doksan beşten on sekiz doksan beşe düşüyor. Pınar Lezzet Keyfi Hindi Salam iki yüz elli gramlık iki yetmiş beşten iki yirmi beşe düşmüş. Baş Tacı markasının dana seçme pastırması yüz yirmi gramlık çemenli on üç elliden on bir elliye düşüyor. Torku'nun ayranı iki buçuk kiloluk dokuz yetmiş beş fiyatından sekiz yirmi beşe düşüyor. Şokoley'in kakaolu fındık kreması indirimli fiyatı on iki kırk beşten geliyor. Torku sade ve tahinli olmak üzere iki farklı kategoride helvalı çeşitleri beş yüz gramlık her biri on iki doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor adet fiyatı. Galle'nin biber turşusu üç yüz elli gramlık dört doksan beş fiyatından üç doksan beşe düşüyor. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü yirmi yedi elliden on iki doksan beşe düşüyor. Burada da oldukça bir indirim var. Ihlamur elli gramlık on bir doksan beşten sekiz yetmiş beşe düşüyor. Kafex'in cappuccino'su yirmi beş gramlık bir yirmi beşten doksan kuruşa düşüyor. Palmolive'in natural duş jeli beş yüz milimlik on dört doksan beşten on doksan beşe düşüyor. Arkadaşlar bu arada diğer videolarımızdan da haberdar olmak için lütfen abone olun. Abone olduktan sonra da yanda çıkan bildirim ziline basın. Oradan tümünü işaretlerseniz tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen devam edelim. Persil'in sıvı deterjan çeşitleri iki bin üç yüz on mililitrelik yirmi dokuz doksandan yirmi yedi doksana düşüyor. Sır Aspirin çok amaçlı temizleyici yedi yüz elli mililitrelik beş yetmiş beşten dört doksan beşe düşüyor. Çiçeğin markasının krem temizleyici çeşitleri yedi yüz elli mililitrelik dört yetmiş beş fiyatından üç doksan beşe düşüyor. Orchid Platinum hijyenik pet çeşitleri on dört yetmiş beşten on üç on beşe düşüyor. Orchid'in Ultra hijyenik pet çeşitleri on iki elliden on bir kırk beşe düşmüş. Labella'nın kalın hijyenik pedi altmışlık fiyattan iki yirmi beşe düşüyor. Molped'in Ultra hijyenik pet çeşitleri beş altmıştan dört yetmiş beşe düşüyor. Elidor'un saç kremi çeşitleri beş yüz mililitrelik on dokuz elliden on üç elliye düşüyor. Dear Body'nin duş jeli çeşitleri beş yüz mililitrelik altı doksan beşten beş doksan beşe düşüyor. Elidor'un şampuan çeşitleri yirmi bir doksandan on beş yirmi beşe düşüyor. Burada da oldukça bir indirim var. Clear'ın şampuan çeşitleri yirmi beş doksandan yirmi üç doksana düşüyor. Head and Shoulders'ın şampuan çeşitleri üç yüz elli mililitrelik on altı elliden on bir kırk beşe düşüyor. Blendax şampuan çeşitleri beş yüz elli mililitrelik on dört doksan fiyatından indirimli fiyatı on yirmi beşten geliyor.
Colgate'nin Total diş macunu sekiz kırk beşten yedi yirmi beşe düşüyor. Nimet markasının Kavala kurabiyesi yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Nimet markasının kurabiye çeşitleri yarım kiloluk tuzlu ve tatlı kurabiye olmak üzere iki farklı kategoride yedi doksan beş fiyatından altı doksan beş fiyatına düşüyor. Nimet'in süt kaymaklı kurabiyeleri dört yüz gramlık yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Nimet'in sütlü mahallepli kurabiyesi yarım kiloluk yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Nimet'in sandviç ekmeği içinde yedi adet var. dört yirmi beşten üç yetmiş beşe düşüyor. Nimet'in kurabiye çeşitleri her biri yarım kiloluk. Tahinli susamlı, çörek otu tereyağlı, portakal aromalı, çikolata parçacıklı, Hindistan cevizli olmak üzere dört farklı kategorisi var. yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Dondurulmuş çikolata pasta altı yüz elli gramlık yirmi sekiz doksan beşten on yedi elliye düşüyor. Markalar bölgelere göre farklılık gösterebilir. Nimet'in dondurulmuş dilimli patatesi bir kiloluk beş doksan beşten beş elliye düşüyor. Bu da Nimet'in dondurulmuş soğan halkası dört yüz elli gramlık beş doksan beşten beş elliye düşüyor bu da. Peynes'in tam yağlı beyaz peyniri bir kiloluk yirmi beş elliden yirmi üç doksana düşüyor. Dana kasap sucuk dört yüz gramlık on dokuz doksan beşten on sekiz doksan beşe düşüyor. Altın Kılıç sade kefir bir litrelik yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Lipton şeftali aromalı soğuk çay iki litrelik altı kırk beşten beş kırk beşe düşüyor. Dana kokteyl sosis üç yüz gramlık Torku markasının dokuz kırktan sekiz elli beşe düşüyor. Çokça garnitür beş yüz altmış gram. Çokça garnitür dört yirmi beşten üç doksan beşe düşüyor. Kulplu bardak iki yüz elli C C'lik iki yirmi beş fiyatından iki T L'ye düşüyor. İki farklı şeklini görebiliyorsunuz resimlerden zaten. Papya'nın tuvalet kağıdı sekizli. Bu ürünlerde on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Papya'nın tuvalet kağıdı sekizli on dokuz doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor. Bu da on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tat markasının üçlü sos paketi içinde dört yüz gramlık ketçap, yüz mililitrelik de acı sos, üç yüz kırk beş gramlık da mayonezi var. yirmi altı doksanlık fiyattan on iki doksan beşe düşüyor. Bu da son ürünümüz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber A yüz birin otuz bir Ekim'den altı Kasım tarihine geçerli olan büyük indirimli ürünlerini inceledik. Başka hangi marketlerin kataloglarını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Hala abone olmadıysanız alttaki kutucuktan abone ol butonuna basıp yanında çıkan bildirim ziline basarsanız tüm videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Videoya da like'ınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.